Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisiniz inşallah. Herkese hayırlı cumalar olsun. Nasılsınız? İyisiniz? Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına hoş geldiniz. Neler yapıyorum? Şöyle göstereyim yakından. Şöyle bezelye koydum. Bezelye pişiyor. Burada da aşure yapıyorum arkadaşlar. Aşurem koydum, pişiyor şöyle. Neler var aşuremde? Buğdayından, nohudundan, fasulyesinden, üzümünden, mısırından, kayısısından her şey var şöyle. Gördüğünüz gibi. Canım aşure çekti. Beni nereden seyrettiğinizi bilmiyorum. Seyreden herkesten Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum. Niğde merkezden selam olsun arkadaşlar herkese. Canım şöyle çekti vallahi aşure. Sonra koydum, pişiyor şimdi. Bütün malzemelerini. Koyarken çekmedim. Şimdi aklıma geldi. Yanına bir de pilav yapacağım bezelyenin. Şöyle. Arkadaşlar videolarımı seyrederseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Hala kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Şöyle şehriyelerimizi koyalım.
Pirincimizi şöyle yıkadım. Tereyağı da koydum. Sizler nasılsınız? Ben de soracak olsam çok şükür iyiyim. Her şeye bütün malzemeleri koydum arkadaşlar. Sadece şekerini ilave edeceğim. Bir tane çubuk tarçınımızı koydum içerisine. Hava bugün rüzgarlı arkadaşlar. Niğde'de dün yağmur yağdı. Bugün hava açıyor kapatıyor ama yine de güzel. Hafif esiyor. Artık Kasım ayındayız. Olması normal. Şöyle şehrimize kavruldu. Pirincimizi koyalım. Tuzumuzu da koyduk.
Şöyle suyumuzu da ilave ettik. Yeterli. Yemeklerimiz pişince görüşelim inşallah. Arkadaşlar şöyle pilavımız pişmeye başladı. Yemeğimiz de pişmeye başladı. Bezelye. Aşuremiz de aynı. Az kaldı. Şöyle kıvamını aldı iyice. Arkadaşlar tekrar merhaba. Şöyle aşuremizin şekerini koyuyorum. Şöyle bir su bardağıyla. Bakalım tadı eğer eğer ki az olursa koyarız tekrar. Pişti, çok güzel kıvam aldı. Hatta biraz daha şekeriyle kaynadı mı daha güzel olur bence. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle pilavımız pişti. Ağzını çok açmayayım. Pişsin. Yemeğimiz olmak üzere. Tekrar gösteririm hepsi bittikten sonra inşallah. Arkadaşlar tekrar selamünaleyküm. Şöyle gördüğünüz gibi aşuremiz oldu. Ters tutuyorum telefonu elimi. Şöyle. Gayet de güzel oldu. Yeterli bence artık. Kapatalım. Pilavımız burada pişti. Gördüğünüz gibi. Bezelyemiz de pişti artık. Onu da kapatalım. Şöyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen Cafiye'nin Hayatı YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Hala, hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Herkese tekrardan hayırlı cumalar olsun arkadaşlar. Niğde merkeze selam olsun. Görüşürüz.